Merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Sevgili terazi burçları, sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün öncelikle Eylül ayı burç yorumunuz için güzel bir kahve falı, sonrasında iskambil'le dilek açılımı gerçekleştireceğim sizlere. Şimdi bir tane dilek tutun, niyetinizi edin. En sonunda olup olmayacağını o zaman karar vereceğiz arkadaşlar. Şimdi sizlerin niyetine kartlarımı karıştırıyorum. Hazır durması adına tüm abonelerime niyetliyimdir. Kanalımdaki tüm abonelerim benim niyetlerimden yararlanabilir. Sizlere bu sebepten dolayı güzel bir enerji zaten gönderiyorum. Emeğe saygı duymayı ve beni hep burada görmek isterseniz, videolarımın devamı hep gelsin isterseniz abone olarak videolarımı beğenerek kanalımıza destek olabilirsiniz. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın o falınız diyoruz sevgili teraziler. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi uzun bir yol var öncelikle Eylül ayının ilk haftasında. Uzun süredir ertelediğiniz, e, aklınızda olan, düşündüğünüz, e, sürekli gitmek isteyip de gidemediğiniz ya da işte belki aile büyüklerinizi ziyarete gideceksiniz. Belki bir tatil planıydı. Belki de bazı sağlık problemleri sebebiyle gidemediniz arkadaşlar. Bununla ilgili önünüz açılıyor. Eylül'ün ilk haftasında e, yolculuğunuz gerçekleşecek. Kafanıza taktığınız bir mesele var. Çokça düşünüyorsunuz. Bir bitiş noktasında olabilir misiniz? Özellikle evli olan teraziler. Çünkü eşinizle siz birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz. Ama öyle kolay kolay bitebilecek bir şey değil. Aranızda bir takım soğukluk girdiği belli. Ya ben sanki saygı çerçevesini biraz aşmış gibi görüyorum eşinizi. Bir konuda size büyük bir haksızlık yapmış ama eli kulağında sizi arayacak, sizin yokluğunuza dayanamaz. Yani Eylül ayında hani e, bir şeyleri netleştirelim gibi bir durum yaşayacaksınız aranızda. Orta yol bulunacak. Kısa bir yoldan gelecekleriniz var, evinize misafir. İsminde E harfi olan bir kadın, isminde T harfi olan bir erkek, iki kişi gelecekler. Çok sevineceksiniz. Ee, sanki bu kişilerle aynı yerde oturmuşsunuz. Sonra bu kişiler taşınmış sanki başka bir yere. Şu anda sizin olduğunuz yere sizi görmek için gelecekler gibime geliyor. Şöyle fincanınızın içine bakıyorum. Hayretler içindeyim. Şu anda e, şunu söylüyor olabilirsiniz. Ben ne zaman gün yüzü göreceğim? Aslında çok ufak tefek sorunlar dışında e, çok fazla büyük bir sorun görmüyorum.
Bazı kafaya dert ettiğiniz, taktığınız, çözülmesi gereken konular, aslında çözüme kavuşacak olan konular e, biraz size sıkıntı yaratmış ve önünüzde engeller olduğunu hissediyorum. Bu engellerden ziyade ailevi konular ön planda olacak burada. Sanki ailenizle ilgili mevzular ve buna kafa yoracağınızı hissediyorum. Eylül ayının özellikle on beşine doğru sanki siz onlara akıl vereceksiniz. Hani onlar sizin dediğinizi yapacaklarmış gibime geliyor. Sanki orta bir yol bulunamamış uzun süreden beri. Parça parça paralarınız var. Bu paralarınız gerçekten gelse, o kadar çok borç vermişsiniz ki herkese. Bir gelse bayağı bir toplu paranız olacak ve olan bir borcunuz da var sizin. Hani bunu kapatmanız an meselesi. Bu gelen, gelecek olan paralarla. Bir tane yılan var. Hanenize çok yakın yerde duruyor. Kara bir yılan arkadaşlar ve bu yılanın gerçekten sizin evin içinde olup bitenlerini başkalarına götürebilme bir potansiyele sahip olduğunu hissediyorum. Ciddi anlamda fesat bir kişi. O kadar sinsi ki ne olup bittiğini yetiştirebilir. O yüzden siz siz olun. Eylül ayında öfkenize yenik düşmeyin. D harfli bir kız arkadaşınız var mı? Bu kişi nişanlı olabilir ya da nişanlanacak olabilir ama muradına erecek çünkü o şu anda karşımda gelinlikle duruyor. Nikah şahidi olabilirsiniz. Böyle bir teklif sunacak size. Bazı gerçeklerle yüzleşmenize az kalmış. Özellikle sizi terk edip giden o kişi. Onu çok düşünüyor ya da işte onunla bir karşılaşmanız olacak sizin. Ansızın gerçekleşecek. Boynu bükük durumda. Size ne söyleyeceği konusunda bir fikir yok. Çünkü gerçekten çok mantıksız şeyler yaşatmış size. Mantığım almıyor yani şu an. Bayağı bir gözyaşı dökmüşsünüz bu kişiyle ilgili ama bence bu defteri kapatacağınızı hissediyorum. Onu affedecek gibi bir durum yok sizde. Siz o defteri kapatmışsınız hatta.
Kocaman bir balığınız var. Kafanızın üzerinde duruyor. Tepenizde. Büyük bir fırsat, özellikle iş hayatınızla ilgili Eylül ayının sonuna doğru çok takdir toplayacaksınız. Bayağı. Aşılması zor olan bir durumu aşabileceksiniz. Ve bir işi bitireceksiniz. Alnınızın akıyla. Öyle söyleyeyim ben size. Evet canlarım. Şimdi dilek açılımımızı gerçekleştirelim. Sizi sinir eden, gerçekten olaylara farklı bir bakış açısıyla yanaşan bir yakınınız var. Bu kişiyle konuşmanız olacak ama biraz sinirler gerilebilir. Siz bu, bu kişiye bir şey anlatamıyorsunuz. Çünkü sizi hiç konuşturmuyor. Kendisi konuşuyor sürekli. Eylül ayında artık bir karara varıyorsunuz. Tamamen. İki kişi arasında kalmış ve gerçekten zorlanmışsınız. Bir karar verme durumları içinde olacaksınız. Sağlık alanında yaşadığınız bir sıkıntı Eylül'ün dört, on dört, yirmi dördü tarihlerinde güzel haberler gelecek. Biraz daha rahatlayacaksınız. Şükürler olsun diyeceksiniz. Kafanızda bir şüphe dolanıyor olabilir. Bu şüphenin yersiz olduğunu öğreneceksiniz. Askere gidecek bir yakınınız var. Onu uğurlayacaksınız ama gözyaşı dökeceksiniz. Hani bir anda böyle e, bir ağlama gelecek. Hani evden gidiyor artık. Kısa bir süre arkadaşlar. Hani askerlik görevini yerine getirdikten sonra zaten bolca vakit geçireceksiniz. Bir evlilik teklifi gelebilir Eylül ayının sonuna doğru. Buna hazırlıklı olun. Bomba bir haber yani, öyle e, hazırlıklı olun diyeyim. Çünkü bir anda karşılaşınca şok olabilirsiniz. Yüreğinizde bir tane dileğiniz var. Tuttuğunuz dilek de olabilir. Uzun süredir hep aynı dileği tutuyor olabilirsiniz. Eylül'ün dokuz tarihlerinde dokuzunda e, bu dileğinizin olduğu haberini alacaksınız. Ve aslında eyleme geçecek olan bir kişi var sizinle. Sizinle yüz yüze konuşmak ve size bir şeyleri açıklamak isteyen birisi. İkinizin arasında zamanda bir şeyler yaşanmış olabilir.
İki kız arkadaşınızla böyle kafa nereye biz oraya mantığıyla ilerleyip, özellikle bu falı dinleyen kadın arkadaşlarım, kadın teraziler, üç kişi bir geziye gideceksiniz, bir tatil yerine. Orada var ya harika bir şekilde eğleneceksiniz Eylül'de. Tabii hani ne kadar kindar olmasanız da, ne kadar kinci bir yapınız olmasanız olmasa da e, size haksızlık yapan, size eziyet eden o iş yerinizdeki kişiyle hesaplaşma vakti, almanız gerekeni alacaksınız parayla ilgili. Çocuğu olan arkadaşlarım, Eylül'de büyük bir maraton sizi bekliyor olacak. Çocuğunuza biraz daha vakit harcamanız gerekecek. Üç gün içinde bir telefon haberi gelebilir. Okul hayatınızda aynı sırada oturduğunuz bir arkadaşınızdan olabilir. Belki birbirinizi kaybettiniz, belki numaralarınız kayboldu. Ee, sizi bir anda arayacak. Yani büyük bir şok yaşayacaksınız çünkü hiç beklemediğiniz bir anda e, olacak. Bir kredi çekmiş ya da çekecek gibi bir durumunuz var ise Eylül verimli bir ay. Hani bunu değerlendirin. Korkmayın, atılın. Eylül'ün yirmi altısında telefonunuz ya da evinizde elektronik eşyalarınızla ilgili büyük bir arıza gündeme gelebilir. Bununla ilgili sinir krizi bile geçirecek olabilirsiniz. Arkadaşlar, sarışın bir kız arkadaşınız var mı? Bu kız arkadaşınızla ilgili bir mevzu öğreneceksiniz. Tabii inanmayacaksınız. Ama sonra bu kişinin ağzından duyacaksınız doğru olduğunu. Ee, içine atmış olabilir yıllarca. Büyük bir sır gündemde. Ve bu sırra siz de ortak olacaksınız. Bununla ilgili bir mesele var. Bu arkadaşınız, sarışın bir kız arkadaşınızla ilgili. Özellikle erkek dinleyicilerim varsa aranızda, erkek teraziler, e, attığınız adımlara bu dönem biraz daha dikkat edin. Sizi uyarayım. Bedeninizi çok zorlamayın. Hani siz özgür bir bireysiniz. Kısıtlanmalar, baskılar bu dönem biraz artabilir. Partnerinizden, eşinizden, sevgilinizden bir anda gemileri yakmayın. Benden size tavsiye. Dileğiniz açıldı gördüğünüz üzere. Çok teşekkür ediyorum sevgili takipçilerim. Beni dinleyen herkese minnettarım. Bir sonraki açılımımda görüşmek üzere diyelim. Bir sonraki burç yorumumda. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri çok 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 öpüyorum. Güzel bir fal oldu benim için. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Her zaman burada olmaya, sizleri yönlendirmeye, size güzel güzel fallar bakmaya devam edeceğim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.